Doğdumuz yılın makyajını yapıyoruz. Fondöten olarak Maybelline'in Super Stay'ini kullanacağım. Britney'in ikonlaştığı o dönemden bahsediyoruz. Her şeyin ultra seviyelerde yaşandığı, o ikonik mavi gözlerin ufak ufak başladığı dönemdeyiz. Hafiften de kahverengi renkle karıştırdıkları için çok da fazla belli olmuyor. Ama o ışıl ışıl göz makyajının ikonlaştığı bir dönemin makyajını yapıyoruz şu an. Bu farın da verdiği etkiyi gerçekten çok beğeniyorum. Hafiften de mor mor yansımaları var. O yüzden gerçekten çok güzel. Hafiften gölgelik katmak için siyah bir farla köşelerini böyle belirginleştireceğim. Hafiften içine doğru siyahlığı taşırınca aynen bu şekilde lacivertmiş gibi duruyor. Bayağı iyi oldu yalnız. Tabii ki de kontürsüz asla olmaz. Ama o dönem fark ettim ki çok fazla allıktansa kontürle allığı bir araya getirip uyguluyorlar. Çok böyle allık allık durmuyor yani. Kontür dağıtırken yukarıya doğru dağıtacağım. Allıkla birlikte karıştıracağım. Hatta gördüğüm kadarıyla Britney allığı böyle yanaklarına net bir şekilde uygulayan insanlardan bir tanesi. O dönemlerde benim şu an kullandığım gibi pembiş pembiş allıklar uygulanıyor. Çok güzel. Reklam değil. Reklam değil ama gerçekten çok güzel. Bunun üstüne kapatıcı süreceğim. Ya bu kapatıcının görünüşüne bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Ben gerçekten çok beğeniyorum. Ve hani dağıtması o kadar kolay bir kapatıcı ki. Çok güzel. Tabii ki de o dönemde glosslarımız çok iyiydi. O yüzden gloss uygulayacağım ama öncesinde şöyle bir kalemle çerçeveleyeceğim. Aa, ne unuttum? Kirpiklerimi yapmadım kız. Hemen kirpiklerimizi de kıvıralım. Beaulis'in rimelini süreceğim. Bunun da yapısı şu şekilde. O yüzden çok hoşuma gidiyor bu da. Dudağımın içine Avon'un şöyle bir tatlı bir pembesi var. Onu süreceğim. Üstüne de Beaulis'in bu şeffaf içi simli olan gloss'undan geçeceğim. Benim iki bin iki makyajımı nasıl buldunuz? Ben aşırı beğendim. Ya normal makyajı da çok beğendim. Yani herhangi bir gece dışarı çıktığımda gerçekten yapılabilecek bir makyaj aşırı güzel. Bu farın göstermiş olduğu ıslaklığı da çok beğendim. Şöyle yakından da göstereyim. Herhangi bir dolma yapmadı kesinlikle ve ıslaklığı gerçekten çok güzel gözüküyor. Ses alırsınız, şöyle göstereyim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.